Hepinize merhabalar. Bu videoda WhatsApp masaüstü uygulamasının bildirimlerini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp uygulamasını açıyoruz. Sol üst taraftaki 3 noktaya tıklıyoruz ve açılan menüden ayarlara giriyoruz. Daha sonra bildirimler seçeneğine tıklıyoruz. Son olarak en üstte bulunan tüm bildirimleri sessize al seçeneğini işaretliyoruz. Bu sayede WhatsApp masaüstü uygulamasının bildirimlerini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.